Mobil oyuncudan herkese merhaba arkadaşlar. Nebulous oynuyoruz'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, ilk bölümü çekmiştim arkadaşlar. İkinci bölümü e, çektim. Yani şu an çekiyorum işte şey e, biraz ara verdim. Yani nasıl desem e, birinci bölümün arasında biraz zaman olabilir. Kusura bakmayın. Hmm, şu an e, biraz sınavlar var okulda. E, o yüzden gecikebilirim videolar. O yüzden başka serilere de başlayacağız arkadaşlar. Şimdi e, çoklu oyuncu şeklinde başlayalım. Şurada avatarımız var biliyorsunuz. Böyle seviye geçtikçe kazanıyorsunuz avatarlar falan. Şimdi ben herhalde yanlış hatırlamıyorsam sizinle video çektiğim zaman bir elli beş level falandım da çoktan çekmiyorum. Şu an yüz yirmi üç level oldum arkadaşlar. Şöyle farklı farklı avatarlarımız açıldı arkadaşlar. Bunları sizlerle birlikte şey yapacağız. Ben şimdilik şu yüz on beş levellik olanı seçiyorum. Mobil oyuncu adımızla e, dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Önceki videoda zaten e, oyunun tanıtımını da yapmıştım. Hem oynamıştık hem tanıtım yapmıştık. Yani ikisi de vardı. E, bu videoda e, daha çok oynayacağız arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bu bölümde birinci olmaya çalışacağız. Bakalım iki tane mavi geldi. kırk sekiz saniyemiz var. Evet, bu arada arkadaşlar seviyenizin seviyenizin geliştirmek istiyorsanız eğer plazmalarla satın alabileceğiniz T P katlamalar var. Ee, ana sayfada e, dükkan mağazası var, yani dükkan var. Oradan alabilirsiniz onlar T P katlamayı. Ee, saatlerine göre yani ikiye katlanan var, üçe katlanan var. İster, istediğinizi seçebilirsiniz. Ee, yani böyle daha çabuk şey yapabilirsiniz. Seviyenizi geliştirebilirsiniz. Diyeyim. Takım da isteyebilirsiniz. Şunu yemiyoruz. on saniye kalmış zaten, yesek de bir şey değişmez. Hmm. Neyse bitti zaten ya. Gördüğünüz gibi birinci. Şurada sohbet vardı. Zaten bunun önceki videomda açıklamıştım sizlere. Dilerseniz hemen devam edelim. Şunu alalım. Evet. Şöyle ilerleyelim. Ya şu an şurada var. Yediler. Şu devam edelim. Hayır hayır hayır. Ya hayır, ne istiyorsun sen benden Franket, ne istiyorsun ya? Şu reklamlara gıcık oluyorum. Neyse dur. Hop, aldık mı şunu? Aa, o aldı. Yok, biz aldık herhalde, bilmiyorum. Bazen bug oluyor. E, aynı anda eğer e, şey yaparsanız arkadaşlar. Oh, mavi şeylere aynı anda girerseniz e, ikinizinki de büyümüş oluyor şeyiniz, balonunuz. Şöyle biraz yemlenelim ya. Çok sıkıcı oldu.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar Minecraft Story moda başlayacağım. Hikaye modu yani. Ee, şunu olmadı. Hikaye moduna başlayacağım. Hmm, izlemeyi unutmayın yani. O da hmm, yani en geç bir hafta içinde gelecek videosu arkadaşlar. Daha sonra Clash of Clans oynayabiliriz tabi dilerseniz de. Veya Boom Beach, Clash of Clans yerine Boom Beach de oynayabiliriz. Fark etmez yani. Her ikisi de olur. Siz ne isterseniz. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi isme özenti diyenler olabilir. Yani aslı özenti, ben bunu ke-, ismi kendim buldum. Ee, daha sonra da ben kanalı kurduktan sonra böyle e, mobil oyuncu adında kanalların olduğunu öğrendim. Daha önceden bilmiyordum böyle mobil oyuncu adlı kanalların olduğunu. O nedenle yani şey yapmayın. İsterseniz isim de değiştirebiliriz yani kalan ismi de değiştirebiliriz. Hoppa, gel bakayım. Olmadı. Şimdi bunu alamamız lazım. yirmi saniyemiz var daha. Biraz zor olacak ya. Kaçırmasak iyi olur ama. Hadi on bir saniye var. Şöyle tutalım da birleşeceğiz şimdi. Hop hadi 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 bir iki bir. Bekle bekle bekle, geldim geldim, hoppa, bu kadar. Kaçıncıyız şu anda? İkinciyiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağ yukarıda görüyorsunuz. Birinci Volkan adlı oyuncu arkadaşlar. Şu bizi patlatmasın da. Şuradan geçelim. Şu yüz on biri yemeye çalışıyorum ya. O kim bu Volkan? Ya bölünse çok iyi olur yüz on bire falan. Oo, team istedi. Bir kabul edelim bakalım team olacak mı arkadaş? Official team mi? S G. Yok, bu gerçek team değil, yürü gitsin. Baksana T T Sirius'la team lan bu. Ha, üçlü. Anladım. Bana ver bro. Bana ver şunu iyice halledek. Adamsın. Gel. Gel soluma gel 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 gel. Böyle arkadaşlar teamler olursanız böyle yani oyununuz daha da eğlenceli olur. Daha da eğlenceli hale gelir. Lan sen benim team'imi mi yersin? Sağa geç bro, sağa geç. Volkan sağa geç, sağa geç. Geç sağa, geç sağa, geç sağa. Tamam, al al al. Tamam, gel bro. Bana bölün, bölün bana. Birinci olmak istiyorum arkadaşlar. Bir tane daha var. Evet. Bakalım. Hop. Çık oradan, çık oradan, al al. Ha, Sirius.
Lan lan lan. Verin bana şu abiye atayım. Verin bana. Birazcık daha verin. Hop adamsın. Böyle daha da eğlenceli oluyor işte arkadaşlar. Team olmak gerçekten eğlenceli ve şu gördüğünüz gibi klan ismimiz var. E, mobil oyuncu yazıyor ya arkadaşlar. Onun altında Pro Strike yazıyor. Klanımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. E, klanımıza gelirseniz yani e, aa bak Ahmet var mesela. Bak gördünüz mü? Bizim klandan çıktı adam. İşte klanda gerçekten çok iyi klan savaşları falan yapıyorsunuz. Çok eğlenceli oluyor. Ee, yani bir klana girin. Yani benim bizim klana gelmeseniz bile bir klana gelin arkadaşlar. Gerçekten eğlenceli. Şu an on beş saniye var görüyorsunuz. on beş saniyeden sonra birinci olacağız işte. Alın. Gerçekten Volkan da prof arkadaşmış. Tebrikler. T T Sirius de öyle. Tabi orijinal değil bunlar. Bakın birinci olduk. Hop. Evet. Kazanan mobil oyuncu Pro Strike arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ve e, diğer serilerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda bildiriniz. İyi oyunlar diyorum ve e, iyi eğlenceler arkadaşlar.